Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Arkadaşlarım, sürekli sorulan bir soru var. Tamam mı? Eldiven nasıl alınır? PUBG Mobile'de eldiven hangi sandığa geliyor? Nasıl alıyoruz falan filan. Herhangi bir sandığa gelmiyor arkadaşlar. Eldiven nasıl alınıyor? Ben size hemen şöyle göstereyim. Sol üstteki profilimize tıklıyoruz. Buradan koleksiyonlar diyoruz. Buradan hazine diyoruz. Şuradan şöyle kayıyoruz. Kış moduna geliyoruz. Hemen geldim. Kış. Okey. Burada bak eldiven. Nasıl alıyormuşuz? Demişim. 200 puana gelince. Şimdi burada kışta ben 200'e gelince bakın mesela ben şu an 135'i açacağım. 14 puan, bak 14 kaldı diyor burada. Şu üstte 14 kaldı diyor. 14 puan daha alınca 135'e geleceğim. Ondan sonra 200'e tamamlarsam eldiveni alacağım. Yani benim aslında çok kalmamış. Hemen hemen 80 puanı falan olması lazım yanlış hesaplamıyorsam. 80 puanlık bir şey aldıktan sonra ben eldiveni alıyorum. Buradaki eldivene sahip oluyorum arkadaşlar. 80 puana nasıl alırım? Şuradaki nihailerden almam lazım. Kışla alakalı. Bu mesela şu an 4.1 güncellemesinde arkadaşlar, 4.1 güncellemesinde şey gelecek. Bir nihai gelecek. Tabi bu net mi bilmiyorum. Bir nihai gelecek. Onun geri döneninde şey olacak. Kışla alakalı şeyler olacak. Oradan herhangi bir kışla alakalı bir şey alıp planördü, işte ne bileyim nihaiydi, silahtı, bunları alıp da o 200 puanla tamamlayan arkadaşlar eldivene sahip olabiliyorlar. Onun dışında eldiven şuraya buraya sandığa gelmiyor. Anladınız mı? Mesela yeni gelecek nihaiye tıklayacaksınız. Hemen tıklıyorsunuz. Geri dönene bakacaksınız. Burada kışla alakalı şeyler gelecek. Bunu şabi şey diyorlar. 4.1 güncellemesinde gelecek diyorlar. Yani bu nihai gidince kışla alakalı nihai gelecek diyorlar. Ben onların yalancısıyım, bilmiyorum. Haberiniz olsun. Onun dışında başka şeylere şey yapmayın, inanmayın. Oradaki dediğim gibi oradaki 200 puanı tamamlayınca eldivene sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.